Hepinize merhaba arkadaşlar. Mutfak Perisi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Ramazan şerbeti yapımını anlatmaya çalışacağım. Tarife geçmeden videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hadi başlayalım. Tenceremizi ocağımıza alıyoruz. Bir kase dondurulmuş vişneyi koyuyoruz. Ardından 1,5 su bardağı toz şekeri koyuyoruz. Siz isterseniz 1 su bardağı şeker de koyabilirsiniz. Ben biraz fazla tatlı olmasını istedim. O yüzden 1,5 su bardağı kullandım. Ateşin üzerinde bir süre karıştırıyoruz. Karıştırma işlemini 1-2 dakika tutabilirsiniz. Vişneler rengini vermesi için. Vişnelerin üzerine 3 litre suyumuzu ekliyoruz. 10 adet kuru erik ekliyoruz. Ardından bir adet çubuk tarçın koyuyoruz. Bir adet kök zencefil. 7-8 tane de karanfil ekliyoruz. Bir kaşık dolusu kuru reyhan. Malzemelerimizi iyice karıştırıyoruz ve en az 45 dakika kadar kaynamaya bırakıyoruz. Arkadaşlar şerbetimiz hazır. Soğuttum ve artık bardaklara doldurabiliriz. Ramazan şerbetini dışarıdan almak yerine benim gibi siz de evde hazırlayıp en azından içinde neler olduğunu bilip tüketebilirsiniz bu şekilde. Ramazan sofralarınızda eminim çok işinize yarayacak güzel bir tarif. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup like atmayı ve zil açmayı unutmayın.